Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihli N B A maç tahminleriyle ve kısa yorumlarla birlikte karşınızda olacağız. Bu gece fazla maç var arkadaşlar. Fazla maç olduğu için de e, kısa yorumlarda bulunarak size elimizden geldiği kadar yine dört maç tahminiyle karşınızda olacağız. Bazı günlerde dediğim gibi fazla maç olduğu, olduğu için beş maça da çıkartacağız. Ama bu o günlerden biri olmayacak. Sadece beşinci maçın beşinci maçı ekstra olarak ekleyeceğim. Ekstra olarak size söyleyeceğim. Ee, ama genelde tam tahmin gibi vereceğimiz dört maç olacak. beşinci maçı isteyene ekstra olarak vereceğim. İsteyen kullanır, oynar. Ama e, kupon seviyesinde söylemeyeceğim arkadaşlar. Başlıyoruz. Hızlı bir şekilde abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki videoya geçmeden önce de bir tanıtım, bir bilgilendirme sunmak istiyorum size. Artık Facebook'ta da varız arkadaşlar. Facebook'ta açıklamalar kısmında ismi bırakacağım. Facebook'ta Aras Hasanov ismiyle geçiyoruz. Aras Hasanov açıklamalara ekleyeceğim. İsteyen Facebook'tan gelip oradan bizi ekleyebilir. Yani arkadaşlık gönderebilir. Kabul etmeye çalışacağız hepinizi. Bazı günlerde videolar yükleyemediğimiz zamanlarda hızlı bir şekilde oradan Facebook'tan e, tahminleri yayınlayacağız ve sunacağız. O yüzden oraya gelip eklemeler yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Dediğim gibi e, Facebook'umuz Aras Hasanov olacak. E, açıklamalara ekleyeceğim. Açıklamalardan da bakarsınız. İsteyen arkadaşlık gönderebilir. Biz de hepsini elimizden geldiği kadar hepsinizi kabul etmeye çalışacağız. Başlıyoruz arkadaşlar bu geceki maçlarla ilgili. İlk maçımız Orlando Magic New Orleans Pelicans maçı. Orlando yine son sıralara oynuyor. Bu yılda iyi bir şekilde devam ediyorlar draft hakları için. Şimdi takas durumlarında artık ne takaslarda ne kurtaracaklar ne kazanacaklar onu göreceğiz. O yüzden bazı oyuncular takas edilmeye aday oyuncular Terrence Ross gibi kendilerini göstermeye çalışıyorlar bu tür maçlarda. Pelicans tarafında ise hala Zion Williamson ve Brandon Ingram oynamayacak. Orada bütün yükü çeken McCollum'la Valanciunas ve diğerlerinin desteğiyle beraber bazı maçları kazanmaya çalışıyorlar. Orlando kendi evinde etkili bir şekilde oynayabilen bir takım. Tabii ki Yıldız adaylarıyla birlikte, süper yıldız adaylarıyla, genç adaylarıyla birlikte iyi oynayabilen bir takım. Burada size taraf bahsi önermiyorum. Bu tam üst alınacak bir maç. Pelicans da kazanabilir. Orlando'da coşup kendi evinde kazanabilir. O yüzden burada iki yüz yirmi altı üst baremini alabilirsiniz. bir altmış orandan. Yani üste gidin, tarafa gitmeyin. Paolo Banchero yirmi bir sayı üstünde atar ve C J McCollum yirmi beş sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle ikisi de gelecektir. Özellikle McCollum daha sağlam gelir. Çünkü mecburen Pelicans'ta sayı yükünü çekmek zorunda kalan oyuncu o olacak. Geçiyoruz ikinci maça. İkinci maçımız San Antonio Spurs Los Angeles Clippers maçı. San Antonio'da aynı şekilde Orlando gibi o da son sıralara aday. Son sıralarda gitmeye, Houston'ın yanında olmaya çalışacak. Ee, tabii ki e, maç bazı maçları kazanıyorlar. Brooklyn maçını kazandılar. Ama şimdi karşılarında gizli şampiyonluk adaylarından biri olan Los Angeles Clippers gelecek. Tabii ki Paul George'un geri dönüşüyle beraber, Kawhi Leonard'ın son dönemdeki formuyla ve güçlü oyunuyla beraber Los Angeles Clippers bu maçı kazanır. bir otuz beş orandan sağlam olarak Los Angeles Clippers'ın galibiyetini alabilirsiniz. İsterseniz ufak tefek handikaplar da kullanıp oran yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada Kawhi Leonard'lı, Paul George'lu, Ivica Zubac'lı, Reggie Jackson'lı Los Angeles Clippers kazanacaktır. Galibiyetini kullanabilirsiniz. Keldon Johnson yirmi üç sayı üstünde atar ve Kawhi Leonard yirmi beş sayı üstünde atar. Bu maçta da Leonard liderlik yapıp yirmi beş sayının üstüne, yani otuz sayı civarlarına yine çıkmasını bekliyorum. Ekstra olarak burada vereceğim iki şey olacak size arkadaşlar. İsterseniz kullanabilirler. Takas sezonu yaklaştığı için takası olması büyük ihtimallerden biri oyuncu olan Jakob Poeltl. Uzun Jakob Poeltl double double yapar. Onun double double'ını alabilirsiniz. Yani en az on sayı ve on rebound üstüne çıkacaktır. iki elli gibi güzel oranı var. Jakob Poeltl'ın double double'ını isteyen kullanabilir. Karşı tarafta da Clippers tarafında ise Ivica Zubac. Onun da double double yapmasını bekliyorum. iki yirmi orandan Ivica Zubac'ın da double double'ını kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da büyük bir ihtimalle double double yapacaktır. Geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maçımız artık tradisyonel aldığımız, devamlı aldığımız bir takım olacak. Denver Nuggets, Indiana Pacers. Denver seriye devam ediyor. Jokic olağanüstü maçlar çıkarmaya devam ediyor. Bu akşam da triple double yaparsa, yani üç maç sırtı sırası triple double yapan N B A'de ilk oyuncu olma ünvanını alacak son yıllarda. Bunu da almak isteyecektir. Tabi o canın isterse Triple double yapar, canı isterse fazla sayı atar. İstediği gibi oynayan bir oyuncu. Indiana'da Haliburton'un yokluğu devam ediyor. Indiana'da artık düşüşe geçti. Onlar da takas durumlarını bekliyor. Oradaki takas malzemeleri tabii ki Buddy Hield ve Myles Turner gibi gözüküyor. Diğer oyunculardan da bazılarını takas edebilirler. Onlar da takımı yenilemeye hazırlanıyorlar. O yüzden bu maçta da bu oyunculardan iyi performans bekliyorum. Ama Denver kazanır bu maçı diyorum. Denver seri galibiyetlerine devam edecek ve Jokic yine triple double yapacak. En az dört buçuk handikaplı bir kırk orandan Denver'ın galibiyetini alabilirsiniz sağlam olarak. Denver yine kazanacaktır ve hedefleri olan normal sezon liderliğini ve hedefi olan Jokic'in üçüncü M V P olmasını gerektirecek şeyleri şimdiye kadar iyi bir şekilde yapıyorlar. Tabii ki Michael Porter Junior da etkili oynuyor. Jamal Murray de etkili oynuyor. Michael Porter Junior on beş sayı üstünde atar ve Indiana tarafında Buddy Hield on yedi sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ekstra olarak Nikola Jokic triple double yapar. iki gibi düşük oran vermişler bu kez ona. Ama iki orandan da olsun alıp kullanabilirsiniz. Nikola Jokic triple double yapar. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçı da seçmemizin özelliği tam anlamıyla bir üst maçı adayı olması. Tabii ki bir olay yaratıp maçı patlatmaya çalışmasalar, çok yatırılırsa bu maça patlatma durumları var. Çünkü yani Sacramento Oklahoma City maçı. Sacramento Oklahoma City maçında rahatlıkla üst alabileceğiniz bir maç. Dediğim gibi olay çıkartıp patlatmazsalar. İki takım da açık oynuyor. İki takım da fazla sayılar atabiliyor. Fazla sayılar da yiyebiliyor. Yani iki yüz otuz dokuz sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Bu maçta iki yüz kırk ve üzerlerinde sayı atılmasını bekliyorum. Normal bir şekilde dediğim gibi ekstra bir olaylar yaratmazsalar. Sabonis yirmi sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander otuz sayı üstünde atar. Bu üç oyuncunun üst baremlerini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığımız dört tane maç tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili her zaman yaptığımız gibi şöyle olacak arkadaşlar. San Antonio Spurs, Los Angeles Clippers. Los Angeles Clippers kazanır. bir otuz beş orandan isteyen ufak tefek handikaplarla oran yükseltebilir. Ve Denver Nuggets, Indiana Pacers, Denver kazanır. En az dört buçuk handikaplı bir kırk orandan. İsteyen burada daha yüksek handikaplara da gidebilir. Büyük bir ihtimalle on sayı ve üzerinde Denver kazanacaktır. Ama ben en azını söylüyorum. En az bir dört buçuk handikaplı, yani en az bir beş sayı farkla Denver bu maçı kazanacaktır. bir kırk orandan sağlam alabilirsiniz. Bu ikili oynadığınız zaman yine aşağı yukarı iki oran civarında kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Üçlü yapmak isteyenler Dediğim gibi diğer üst maçlarından birini isteyen rahatlıkla kullanıp oran yükseltebilir. Oyuncu üçlü üst baremimiz ise şöyle olacak. C J McCollum yirmi beş sayı üstünde atar. Kawhi Leonard yirmi beş sayı üstünde atar ve Michael Porter Junior on beş sayı üstünde atar. Bu üç oyuncuyu kullanabilirsiniz rahatlıkla üst baremlerini arkadaşlar. Dediğim gibi C J McCollum yirmi beş sayı üstünde atar. Kawhi Leonard yirmi beş sayı üstünde atar ve Michael Porter Junior on beş sayı üstünde atar Denver tarafından. Bu üçlüyü kullandığınızda yine beş gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Ekstra olarak dediğim gibi double double'larla ve triple double'larla e, kupon yapmak isteyen bu ikiliyi size öneriyorum. Jakob Poeltl double double yapar iki elli oran ve Nikola Jokic triple double yapar iki oran. Bu iki e, triple double ve double double oyuncuyu kullanırsanız yine beş oran gibi güzel bir orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Ekstra olarak vereceğim yüksek dediğim gibi beşinci maç. beşinci maçımız güzel maçlardan biri olacak. Dallas Miami Heat'e karşı. Dallas kendi evinde Christian Wood'un yokluğunda Miami'ye karşı oynayacak. Bu maçı Miami kazanır arkadaşlar. bir seksen gibi güzel orandan ekstra olarak size bunu öneriyorum. Dallas Miami maçında Miami kazanır. İsteyen yüksek orandan Miami'nin galibiyetine oynayabilir. Dallas tarafında tabii ki Doncic yine otuz dört sayı üstüne çıkacaktır ve e, Miami tarafında ise Tyler Herro yirmi sayının üstüne çıkacaktır. Bu iki oyuncunun da üst baremlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama bu kapışmadan büyük bir ihtimalle Miami kazanır diyorum. Ekstra olarak bunu size beşinci maç olarak veriyorum, isteyen kullansın diye. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmında bekliyoruz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Ee, buyurun Facebook'a da katılın. Facebook'ta da yanımıza gelin. Elimizden geldiğince Facebook'ta da bazı futbol tahminlerini de yayınlamaya çalışacağız arkadaşlar. Video çekemediğimiz futbol tahminleri de orada vermeye çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.